İngilizceyi yaşamaktan başka hiçbir şansımız yok. Öğren öğren sonunda unutuyoruz, paslanıyoruz, moralimiz bozuluyor. Tek çözüm yaşamak, yaşamınızın bir parçası yapmak. O nedenle böyle bir sloganımız var. Live it or leave it. Bakın iki farklı ses. Live it, I gibi ama I da değil, live de değil. Live it or leave it. İşte bu Türkçe i'nin uzunu. Şöyle yazılıyor. Bu da şöyle ifade ediliyor. Şöyle yazayım. Live it or leave it. Leave it. Türkçe i'nin uzunu. Bu bambaşka bir ses. Dikkat. Çokça burada hata yapıyoruz. Hit. Referans kelimemiz hit. Hit. Vurmak değil mi? It hit me. Aa, aklıma geldi demek. It hit me. Pick. Pick. Pick one. Seç birini. Pick one. Lick. Yalamak değil mi? Lick. Lick. Pitch. Pitch. Football pitch. Futbol sahası. Football pitch. Bakın dikkat edin. İ demiyorum. Pitch de demiyorum. Pitch. Pitch. Hem Türkçe tereddüt edersiniz. Küfürden de kurtarmış oluyorsunuz. Dikkat. Pitch. Daha rahat kullanırsınız. Pitch. Heat. Uzun i. Heat. Sıcak değil mi? Sıcaklık. Heat. Peak. Zirve. Peak yaptı. Türkçe'ye de girdi değil mi? Peak. Peak. Leak. Sızıntı. It's leaking. Leakage. Sızıntı. Leak. Leak. Peach. Şeftali. Peach. Uzun i. Peach. Bunlara dikkat etmeye çalışın. Çünkü bu seslerin farkında olursanız aklınızda kalıcılığı da kolay olacak. Bunu zaten hissederseniz bakın İngilizce öğrenmek ne kadar kolay olacak.